Merhaba arkadaşlar. Yıldırım Dağları. Yıldırım Dağları'ndaki bosslardan bir tanesiyle, Gargoyle'la kapışacağız şimdi. Arkadaşın da bayağı yakın korumaları var. Bayağı da sevimli bir reis. Şuradan biraz uzaktan bir bakalım mesela. Şu hoplayıp zıplayan giden arkadaş şu var ya elleriyle. Şu büyük olan. Şu Gargoyle yazan. Kaptan Kanca var orada bir de. Şimdi bunların reisi Kaptan Kanca değil. İki tane Kaptan Kanca var zaten. Bir tane Gargoyle var. Böyle eller üstünde hopluyor zıplıyor gördüğünüz. Şimdi Gargoyle abimizle kapışacağız. Gel Gargoyle abi. Uf ne skill. Harekete bak. Hareket, skill'in görüntüsü çok klas ya. Gargoyle abimizin skill'inin görüntüsü çok klas da kendisinde pek iş yok gibi. Uf, skill'i geri tepiyormuş. Geri tepmemek için hemen bir konuşlanma alacağız. Ha. Aynen abi. Of, çok klas skill vuruyorsun ya çölde. Ama Gargoyle abi seni keseceğiz. Yani hakkını helal et. Seni keseceğiz. Gargoyle abi de mi karanlığın sandığını atıyor acaba? Hepsi bunların karanlığın sandığı atıyor sanırsam. Gargoyle Gargoyle versus doksan level Sura diyeceğiz. Gargoyle da aslında iyi boss'muş ya. Canını iyi götürdük ama iyi boss, iyi vuruyor, seri vuruyor. Bir de skill'leri çok güzel ya, vuruş skill'leri. Can azaldıkça daha sert vuruyor ya. Çakal Carlos. Kaptan kancası falan filan da var yanında ama onları kestik. Gargoyle abimizi de birazdan yok edeceğiz. İmha edeceğiz. Az kaldı canı. Gargoyle abiyi de yok ettik. Roskenet. Aynı şeyleri atıp duruyorlar ya. Karanlığın sandığı. Ya şu kadar çok uzaktan vuran büyücüleri, uzaktan vuran dandiklere karşı biraz önlem almak lazım. Şimdi o şeyi, savuşturmayı niye koyduklarını daha iyi anladım. Yani uzaktan vuranlar uyuz oluyorum. Uzaktan vuranları azaltmak için de onu koymak şart. Ok savunması, savunmalı item alacaksın ya da ya da şey yapacaksın. Aynı zamanda savuşturma ekleyeceksin şey yerine. Savuşturma yerine ok savuşturması ekleyeceksin. Yani kurnazlık taşı ekleyeceksin şey yerine. Adını sen söyle. Savunma yerine. Aha. Gargoyle bir daha geldi. Daha yeni kestik. Vuu.
Gargoyle kestikten sonra hemen geri mi doğuyormuş? E o zaman çok iyi ya. Paso gargoyle keserim lan ben burada. Gargoyle bir daha geldi. İki kere üst üste gargoyle kestik. Ya yayın çekerken şansımıza bak. Biraz bakalım tipine. Koca elli enteresan bir yaratık. Of, skill de iyi vuruyor. Skill iyi vuruyor da canı azaldığında skill'i daha iyi vuruyor. Şimdi o kadar değil. Blokladık, bayağı blokluyoruz. Bloğumuz yüksek ya, ondan dolayı. Gargoyle öldü. Gene öldürdük. İki kere üst üste Gargoyle'ı öldürdük. Topla bakalım yere düşenleri. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Maviyi de al. Tamam. Tamamdır. Şimdi fazla olanları atacağız. Şunu atacağız. Yani fazla dediğim para etmeyen ve üst boşuna üstümüze taşımamamız gerekenleri. Ne bağırıyor ya öyle gel falan diye. Ejderha dönüşüm tukanı bu para eder. Neyse. Şimdi yedireceklerimizi yedirelim arkadaşa. Şunu yedireceğiz. Şunu yedireceğiz. Hortlak dişini yedireceğiz. Şunu yedireceğiz. Yelpazeyi yedireceğiz. Bunda ne var? Artı beş. İyi bir bonus var mı? Yok. Onları da yedireceğiz şimdi. Bunları da yedirdik. Şunu da atacağız. Yarım dünya hemen ölüyor. Yarım dünyada tipi mipi güçlü bir şeye benziyor ama. Gargoyle, Gargoyle, Gargoyle'ı yendik arkadaşlar. Gargoyle'ı iki kere kestik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gargoyle'ımızı yendik. Ne bu ya? İyi yaptık. doksan level Sura'yla Gargoyle'ı da hallettik. Yıldırım Dağları'nın boss'u. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.